Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Özellikle tarayıcıyı full performans kullanan insanlar için harika bir Chrome eklentisi bugün anlatacağım size. tabExtend. Gerçekten verimliliğinizi arttıracak, yani özellikle internet kullanımındaki verimliliğinizi arttıracak, çalışmalarınızı daha düzenli hale getirecek. Tabii verimlilik arttığı zaman konsantrasyon da aslında artacaktır. Konsantrasyonunuzu bile arttıracak. Çok güzel bir eklenti arkadaşlar. Özellikle tarayıcıyı sık kullanıyorsanız ödev yaparken, ders yaparken, işinizde kullanırken bir şeyleri hızlı yapmak, düzenli yapmak sizin verimliliğinizi arttıracaktır. Gelin size tabExtend nasıl çalışıyormuş hemen anlatayım. Bu görmüş olduğunuz TabExtend'in kendi Chrome sayfası. Ben bu sayfayı e, açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan direkt Chrome'a ekleyebilirsiniz. Ben şu anda Chrome'a ekledim. Şimdi hemen şöyle yeni bir sayfa açtığım zaman gördüğünüz gibi tabExtend bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi gruplar halinde bazı web sayfaları görüyorsunuz. Buradaki grupları siz kendiniz oluşturuyorsunuz. İşte ben iş için oluşturdum. Örnek olsun diye haberler ve müzik olarak oluşturdum. Buraya mesela diyelim ki öğrencisiniz. Derslerle ilgili bir kategori oluşturacağız. Hemen bunu da oluşturalım arkadaşlar. Burasını özellikle burada quick links, yani kolayca hızlı ulaşabileceğiniz kategoriler varken burada işte sonra okunacakları ekleyebilirsiniz. Tools kısmını ben boş bıraktım. Buraya da belki birazdan bir şeyler ekleyebiliriz. Ya da buradan daha farklı bölümler de ekleyebiliriz arkadaşlar. Buraya ben mesela bir tane kategori olarak ya da okul yazalım. Okul kategorisi ekleyeyim. Tools'u da hatta sileyim. Done diyelim. Burada şimdi bakın gördüğünüz gibi benim okul kategorim oldu. Kategori başlığım oldu aslında. Şimdi buradaki kategoriler çok güzel. İşte basıyoruz bir tane website, şeye, siteye direkt burada açılıyor. Aslında biraz olay böyle gelişiyor ama çok farklı güzel özellikleri var. Buranın düzenli olması çok önemli arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurada, burada görmüş olduğunuz gibi dört tane site var. Ben sadece şuraya tıklayarak, şu görmüş olduğunuz dört site yazan yere tıklayarak hepsini aynı anda bir anda açabiliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve burası bakın iş diye gruplandı. Hop, <laughs> hepsini birden kapatıp açabiliyorum bu şekilde. Aynı şekilde yine haberler bölümünü de açalım. Bakın haberlerle ilgili benim sakladığım buradaki teknoloji haberleri burada. Ben bunları hemen buradan bu şekilde saklayabilirim. Tablarımı düzenli bir şekilde, çok daha verimli bir şekilde kullanabilirim. Böylece yani araştırma yapıyorsam atıyorum, e, haberler bu şekilde durur. İşim bittiği zaman burada kalabalık yapmasın derim. Hemen tıklarım ve buradan haberleri kapatabilirim. Ya da tekrar işe dönmek istediğimde böyle. Ya da bazen işe başladığınızda belli sayfaları direkt açmanız gerekir. Yani hepsine tek tek online olmanız gerekir. Tek tıkla gördüğünüz gibi hepsini birlikte açabiliyorsunuz. Bir tane mesela kategori yapalım arkadaşlar. Diyelim ki Boğaziçi Üniversitesi'nin kendi web sayfasına ekleyerek bir kategori oluşturalım. Bakın burada TabExtend'in kendi şeyi var. Eklenti bölümü var. Buradan save dediğiniz anda zaten direkt buraya geliyor arkadaşlar. Müzik, haberler, okul gördüğünüz gibi geldi. Ben şimdi buraya hemen bir tane Yeni bir tane grup oluşturdum. Tab Extend'e geldiğim zaman bakın buraya geldi. Untitled diyor. Buraya yine okul diyerek eğitimle ilgili bütün şeyleri, siteleri buraya ekleyebilirim. Mesela Google dokümanları da ben hemen şuradan tıklayarak save diyerek okul bölümüne ekleyebilirim arkadaşlar. Burada şuradaki eklentiyle ilgili hemen birkaç detay daha göstereyim size. Buradan işte dark modu açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan da yapılacaklar ekliyorsunuz. Mesela bu dokümanla ilgili yapılacaklar ekleyebilirsiniz. Mesela mutlaka özetini çıkar diye bir not bırakabilirsiniz bu şekilde. Kaydettiğinizde bunu daha sonra şimdi size göstereceğim. Buraya geldiğinizde bakın burada mutlaka özetini çıkar diye bir not bırakabiliyorsunuz. İsterseniz buraya tıkladığınızda bu nota bir hatırlatıcı bile kullanabilirsiniz. İşte hazır olarak buraya ister tarih girebilirsiniz, isterseniz üç gün sonra bunu bana hatırlat. Kolay bir şekilde set reminder diyerek burada hatırlatıcı da ekleyebilirsiniz. Yani bu web sayfasına bir not ve hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki reminder bölümünden de daha önce eklediğiniz bütün şeyleri görebiliyorsunuz. Hangi tarihte neler varmış görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar verimliliğinizi arttıracak güzel detaylardan birisi. Bir şey daha var burada arkadaşlar. Şimdi burada açık olan herhangi bir sayfayı, örneğin bu doküman dosyasını, doküman sayfasını tıklayıp buradan şu şekilde pin tab diyebiliyorsunuz. Pinlediğinizde bakın kapatamıyorsunuz. Artık orası bu şekilde pinleniyor. Ben aynı şekilde YouTube'u da yapayım. Pinlenmiş bir tab olarak YouTube'u koyabilirim. Koyduğum zaman bakın bunu da e, şu anda pinledim. Bakın burada iş var. İş grubu çöz diyerek burayı bu şekilde kapatabilirim. Bakın burada YouTube ve dokümanım görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir şekilde duruyor. Şu çarpısı yok yani, hani kapatamıyorum manasına geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde burayı verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Buna tıkladığınızda yine şuradan pinini kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kendi içinde düzenlemesi de çok kolay. Buradaki açık olan tüm tableri aslında şurada görüyorsunuz. Örneğin şuradaki haber kısmını ben bunu alıp hani buraya da ekleyebilirim ya da buradan alıp buraya taşıyabilirim vesaire. Böyle bir düzenleme yapabilirim. Yine sonra okunacaklar bölümünde burada var. Bakın buraya bir tane hatırlatıcı daha koymuşum. Reminder koymuşum. Aynı zamanda buradaki bu şeyleri, simgeleri de tabii ki kişiselleştirebiliyorum. Ee, okulla ilgili kısmı biraz daha eğlenceli olsun. Şöyle yapalım. Bu şekilde kişiselleştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bu kategorileri istersem böyle yerlerini değiştirebilir. Önceliklerini, sıralamalarını değiştirebilirim arkadaşlar. Bu okul grubunu okul kategorisine taşımak istiyorum. O zaman da okul grubuna geliyorum, tıklıyorum. Taşı diyorum, move to. Buradan workspace'in içinden okula taşıyorum ve artık okulun içine geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bunları gruplandırabiliyorsunuz. Kullanması çok kolay. İsterseniz buradan Buradaki sayfaları arayabilirsiniz. Bakın YouTube yazdım, direkt geldi. Buradaki web sayfalarını da bir süre sonra içinde kayboluyorsunuz çünkü. Onları da kolayca bilirsiniz. Bu şekilde tabExtend size yardımcı olacak, verimliliğinizi arttıracak, düzenli çalışma ortamı yaratacak güzel bir eklenti arkadaşlar. Linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan yükleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.